Ne zaman çıkmış hapisten?
Bir sene önce müdürüm. Yüksek miktarda uyuşturucu bulunmuş üzerinde.
Sağlam pabuç değil yani ha?
Kaçmasıyla da zaten tüm şüpheleri üzerine çekti.
Komiserim, vallahi billahi Esma'ya ben bir şey yapmadım. Yanlış adamın peşindesiniz.
Aptal herif! Niye kaçıyorsun lan o zaman? Adam gibi durup anlatsana derdini.
Duramazdım.
Niye?
Uyuşturucu vardı üstünde. Şartlı tahliyeyle çıkmış zaten.
İnfazım yanardı komiserim. O yüzden kaçtım.
Ben seni yakacağım şimdi. Ben seni yakacağım şimdi. Yüzsüz herife bak ya. Hem torbacı hem katil.
Değilim komiserim. İkisi de değilim. Vallahi değilim. Ne olur inanın bana. Kimseye uyuşturucu satmadım ben. Tuzağa düştüm. Hapse gönderdiler beni.
Lan bırak, bırak. Sen Esma'yı niye öldürdün onu anlat.
Ya ben yapmadım diyorum. İnanmıyorsunuz.
Nişana atmış. Kaçmış gelmiş İstanbul'a. Ulan sen de peşinden gelmişsin.
Ben onun için gelmedim ki. Nişan falan da umurumda değil benim komiserim. Zorla evlendireceklerdi bizi. Esma istemiyordu. Ben hiç istemiyordum.
Lan İstanbul'a geliyorsun. 3 gün sonra kız ölüyor. Masum olduğuna nasıl inanalım lan senin?
İnanın komiserim, ben onun için gelmedim ki. Ben sevdiğim kız için geldim. Hem geldiğimden beri bir kere bile görmedim Esma'yı.
Müdürüm. Hasan'ın ifadesi doğruymuş. Esma'nın öldüğü saatte Hasan AVM'deymiş. Kameralardan kontrol ettik.
Halbuki katil olduğunu düşünmeye başlamıştık. Selin, ara içeriği.
Ben masumum komiserim.
Göreceksin sen.
Elbet çıkacak ortaya.
Ha.
Hasan doğru söylüyor. Alışveriş merkezindeymiş.
Ha. Masummuş.
Sonunda inandınız.
Lan sen de çok ikircikli adamsın ya. Görüntü olmasına rağmen hiç inanasım gelmiyor sana.
Yapmayın komiserim. O dayısı olacak Resul'ü benim kadar sorguladınız mı? Asıl onlar bizi evlendirmek istiyordu.
Niye? Ne yaptı Resul?
Bizimkiler de istemiyordu evlenmemi ama Resul istiyor diye seslerini çıkaramıyorlardı. Gerekirse cezasını biz keseriz dediler.
Resul mü dedi bunu?
Evet, o adam sandığınız kadar masum değil komiserim.